Evet arkadaşlar, Borsa Trader kanalından herkese tekrardan yeni bir günden merhabalar. 1 Mart'ı geride bıraktık, bahara hoş geldiniz diyoruz ve umarım piyasalarda da bir bahar havası yavaş yavaş geleceği inancıyla günlük analiz videomuza hemen geçiş yapıyoruz. Arkadaşlar öncelikle bu kanal içerisinde anlatmış olduğum hiçbir bilgi ve içerik yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu yüzden de kendi yapacağınız yatırımlarınızı araştırmalarınız doğrultusunda yapmanız önemli rica ve tavsiye olunur. Arkadaşlar dün Bitcoin tarafında bir yükseliş gözlemlendi ve bu yükselişin savaş hattı olması ve bir taraftan da Fed'in politikalarının gündemde değerlendirilmesiyle bir bağımsız bir yükselişin olduğu havası içerisine girdik. Biliyorsunuz ki kripto varlık birimleri de milat taşı olarak adlandıracağımız Ukrayna devlet yetkilileri tarafından bağışların kabul edilebilmesinde kullanılan bir yöntem, ödeme yöntemi olarak kabul edildiği ve Amerika Washington DC'den de bir senato üyesinin bu olaya destek vermesi ve Vitalik'in de, Ethereum'un kurucusu Vitalik'in de arkadaşlar Twitter kanalından resmi olarak duyurulması artık kripto varlık birimlerinin, kripto para birimlerinin bu piyasada değişen dünya düzeninde, gelişen dünya düzeninde arkadaşlar bir ödeme sistemi olarak kabul edilebilirliğinin ve güvenilirliğinin öyle hele hele böyle bir savaş ortamında olacağının kanıtını bizlere sunmuş oldu. Peki bu gelişme ne kadar önemli? Önümüzdeki günlerde bunu tekrardan geniş bakış açısıyla ele alacağız arkadaşlar. Ama öncelikle Bitcoin tarafındaki dün gerçekleştirmiş olduğumuz YouTube kanalımızda bir canlı yayınımız vardı. Canlı yayınımızda bu Bitcoin'deki piyasalardaki yükselişin geçici mi kalıcı mı olacağına orada bir değerlendirme yapmıştık. Ve şu şekilde sorularla da karşılaştık. Hocam altcoin'ler neden yükselmiyor Bitcoin'e bağlı yükselirken? Hemen onların da cevabını bu kısa analiz ve yorumlama videomla sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Hemen baktığımızda Total 2 Market Cap verilerine dün itibariyle güzel bir yükseliş yakalamaya başladık. 1.06 trilyon dolarlarla Total 2 Market Cap verileri yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmekle 5 günlük ortalamasında arkadaşlar. Tabii ki Total 2 Market Cap verileri hangi seviyelere kadar düşmüştü? 953, daha öncesinde ise arkadaşlar biliyorsunuz ki daha öncesinde 800 rakamları yani 850'lere kadar bir iğne atmıştı. Daha sonra sert alışlar ve hacim girdisiyle alt kripto para birimlerinin yukarı yönlü hareketlerini gerçekleştirdi. Bizim beklemiş olduğumuz rakamlar bir üst kanalımızda bulunan destek ve direnç hattını yani 1.150 milyar dolar seviyelerinin üzerinde kapanışlar yapması, daha sonrasında 1.25 ve 1.35 olarak izlenecek rakamlar alt kripto para piyasasının eski ATH yani all time high tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaşabilmesini gözlemlemek için arkadaşlar bu seviyelerin üzerinde kapanışlar yapması lazım. İlk olarak izlememiz gereken rakamlardan bir tanesi biliyorsunuz ki EMA Ribbon'ı açtığımızda hangi seviyenin üzerinde kapanış yapması lazım arkadaşlar?
100-105 üzerleri kapanışlar yapması lazım ki EMA Ribbon üzerine atıp yukarı yönlü hareketlerini devam ettirsin. Total 2 market cap verilerine baktığımız zaman evet alışlar geliyor, hacim girdisi gözükmekte. Günlük ortalamada Total 2 market cap verilerinde yani alt kripto para birimlerine hacim girdisi devam ediyor arkadaşlar. Hemen baktığımızda Bitcoin dominansı arkadaşlar. Bitcoin dominansı da biliyorsunuz ki işte sizlerin sormuş olduğu cevap da bu konuda burada netlik kazanıyor arkadaşlar. Bitcoin yukarı doğru yükselirken alt kripto varlık birimlerinde yukarı doğru çekmesi beklenirken neden alt kriptolar aşağıda kaldı, altcoin'ler neden yükselmedi hocam diyorsanız işte sorumuzun da yanıtı, cevabı bu konuda arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Bitcoin dominansının düşüşü demek bu seviyelerdeki Bitcoin dominansı da alt kripto varlık birimleri tabii ki yükseliş gözlemlemişti ama bu seviyelerde olan kripto varlık birimlerinin düşüşü şu anda düşüşü değil de ezilmesi söz konusu arkadaşlar. Bitcoin dominansa baktığımız zaman 43.99'da hali yüksek seviyelerde ve bu seviyeler ise alt kripto para piyasasının yükselmesindeki engellerden bir tanesi. Aynı anda yükselişi tabii daha sonrasındaki düşüş arkadaşlar alt kripto para birimlerinin yeni tarihi zirveler görmesine sebep verebilir arkadaşlar. Beklenebilir. Bunları izleyip devam edeceğiz. Tabii ki Bitcoin dominans gün içerisinde arkadaşlar 43.80 ile 43.99 44 civarlarında veyahut da arkadaşlar biliyorsunuz ki 43.08 ile 44 aralarında işlem görmekte. Bizim beklemiş olduğumuz rakamlar 41 seviyelerinin altına inmesi ve öncesinde ise 41.64 ve 41 seviyelerinin altına inerek arkadaşlar Bitcoin dominansın aşağı doğru düşmesi gözlemlenebilir değerli izleyenler. Tabii ki Bitcoin dominansa baktık. Total 2 Market Cap. Hemen geçelim Bitcoin USD tarafına. Bitcoin USD tarafına geçtiğimizde ise arkadaşlar Bitcoin'de dün bir yükseliş gözlemlediğini sizlere aktarmıştım. Hangi seviyelerden çıkmıştı? Bitcoin biliyorsunuz ki 34.500'lere tekrardan iğne attı. Rusya ve Ukrayna tarafındaki savaşın başlamasıyla, startının başlamasıyla, Rusya'nın Ukrayna topraklarını işgalinin başlamasıyla panik satışları ve ciddi bir çıkmalar görüldü. Bu da Total 2 market cap verileri, hem Total 2 hem USDT dominansa baktığımız zaman ciddi bir hacim çıkışları ve kripto varlık birimlerinden stabil coinlere geçiş gözüktü. Bu da tabii ki piyasalara yansıdı. Daha sonra sert alımlar gelerek arkadaşlar 38.250 üzerlerindeki kapanışlarını yaparak bir sonraki destek ve direnç kanallarını kırdı arkadaşlar. EMA Ribbon'da şu anda üzerine doğru kapanışlar ve günlük mum kapanışı yaptı. Günlük mum kapanışına baktığımız zaman görüyorsunuz ki bu bölgelerde arkadaşlar bir double V formasyonu, double bottom formasyonu oluşmakta. 1, 2, 3 diyoruz ve burada bir W formasyonu oluştuğu itibariyle arkadaşlar göreceğiniz üzere bu piyasalarda burada yukarı yönlü hareketleri gözlemlenecek. Peki ne kadar gözlemlenecek W formasyonu oluştuktan sonra arkadaşlar? Seviyeleri 56.000 seviyelerin üzerine çıkması beklenmektedir. Hangi nereye baktığımız zaman hemen şu seviyeye baktığımız zaman değerli izleyenler, pardon.
Evet arkadaşlar, double bottom formasyonu oluştuğu zaman biliyorsunuz ki mobil veriden size aktarmaya devam ediyorum. Bu double V formasyonu oluştuktan sonra ikili tepe arkadaşlar, ikili dip ve tepe formasyonu oluştuktan sonra arkadaşlar yukarı doğru 55.000 56.000 üzeri bir yükselişler beklenmektedir. Bitcoin tarafına baktığımızda günlük kapanışta. Tabii ki bizim buradan sonraki noktamız, hedefimiz arkadaşlar 46.800 ve 46.900 seviyeleri üzerinde kapanışlar yapması lazım. Bitcoin tarafına baktığımızda bu şekilde bir hareketlerin izlenmesi beklenmekte. Şu sıralar RSI bölgesine baktığımız zaman alışların devam ettiği ve MACD tarafına baktığımız zaman hareketli ortalamada arkadaşlar alışların başladığını görmekteyiz. Bitcoin yukarı yönlü, tabii ki Rusya ve Ukrayna tarafındaki tansiyonun yumuşaması, bugünkü gerçekleşecek olan müzakere ertelendi. Hala orada bir sıcak çatışma mevcut. Hala Rusya'nın işgali ve dünyanın NATO ve Birleşmiş Milletler'in arkadaşlar Rusya'ya yaptırımları mevcut. Rusya bölgesindeki insanlar varlıklarını korumak için kripto varlık birimlerine geçerken aynı zamanda da Binance'in CEO'su CZ'ye ulaştırılan Ukrayna halkının ve Ukrayna'nın diğer dünya ülkelerindeki desteklerin Rusya ve bölgelerindeki, Belarus bölgelerindeki kripto varlık birimleri Binance kullanıcılarının hesaplarının dondurulması talebi mevcuttu. Tabii ki Binance'den buna da cevap gecikmedi. Piyasalarda bu şekilde manipülatif sıcak tansiyonun oluşumunda biliyorsunuz ki kripto varlık birimleri de artık sıcak limanı seçti ve sıcak liman ise para da arkadaşlar sıcak limanı seçti ve onlar için de sıcak liman o bölgelerde kripto varlık birimleri oldu ve kripto varlık birimlerine geçişler o bölgelerde devam ediyor. Bir o kadar da satışlar devam ediyor arkadaşlar. Bunların tabii ki hiçbirisi yatırım tavsiyesi içermiyor. Hemen devam edelim. Bitcoin tarafına baktığımızda durum bu şekildeydi. Hemen geçelim arkadaşlar Ethereum tarafına. Ethereum tarihi dün geçmiş dönemlere baktığımız zaman düşük seviyelerden sonra arkadaşlar 3030-3000 dolar civarlarını gördü. Ethereum'da da yine değişik bir tablo <clears throat> pardon gözlemlenmemekte arkadaşlar. Yine burada double bottom formasyonu, W formasyonu var. Oluşmakta. W formasyonu tabii ki 3150 seviyelerinde oluşup daha sonrasında yukarıya 3800 seviyeleri kadar gözlemlenecek arkadaşlar. EMA Ribbon'a baktığımız zaman hala alt tarafta düşen bir trend kırımı vardı arkadaşlar. Nereden düşen trend kırılmıştı? Uzunca bir süre baktığımız zaman düşen trend arkadaşlar tabii ki 3150 seviyelerinde kırılmıştı ama çok yukarı sert yükselişler gelemedi. 3300 dolar seviyelerinin üzerinde kapanışlar yapamadı Ethereum ve geri çekilmeler görüldü Ethereum'da. Bitcoin tarafına ve Fed'in faiz politikaları ve tutanakların yayılmasıyla panik satışlarıyla dolayı bir Ethereum'da geri çekilme gözüktü. Peki şu sıralar ne yapması lazım arkadaşlar? 3030-3050 üzerinde kapanışlar yapması lazım ki daha sonra yukarıya hedeflerini 3330 seviyeleri ve daha sonrasında 3492 ve 3800 seviyelerinin konuşulması lazım. RSI bandına baktığımızda alışlar gelmekte. MACD tarafına baktığımızda günlük ortalamalar, günlük mum kapanışında alış bölgesinde arkadaşlar.
Kar satışları buradan gelebilir tabii ki ama yukarı yönlü hedeflerini gerçekleştirmesi lazım. Evet arkadaşlar, Borsa Trader kanalında günlük ufak analizimiz bu şekilde değerlendirme yaptık yatırım tavsiyesi içermeden. Tabii ki diğer videolarımızın devamı ve videolarımızın takibi için hem TikTok hem de Borsa Trader'ın YouTube kanalında abone olup tüm bildirimleri açtığınız takdirde, yani bildirimler işareti zil butonunda YouTube'da bildirimlere basıp tümünü seçtiğiniz takdirde hem canlı yayınlarımızdan hem de düzenli olarak yayınlamış olduğumuz grafik analiz videolarımızdan faydalanma, tedbirinizi alıp pozisyonunu elde etme şansına sahip olacaksınız. Aynı zamanda YouTube sekmemizin arkadaşlar herhangi bir videomuzu açtığınız takdirde açıklamalar bölümünde MEXC, Gate.io ve Binance borsasında indirimli kayıt referans linkini sizlere oraya bıraktım. Aynı anda da Telegram kanalımızın giriş linki, davet linki o bölgede bulunmaktadır. Telegram kanalımızda alsat sinyallerimiz yatırım tavsiyesi içermeden kendim sinyallerimi paylaşmaktayım. Tabii ki takdir sizin. Hepinize kucak dolusu sevgiler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Umarım bereketiniz bol olur. Umarım bahar ayı size bereket bol ve eskisinden daha güzel dileklerinizin gerçek olmasına kavuşturur. Herkese sağlıcakla kalmanız dileğiyle bereketiniz bol olmasını diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.